Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Critical Ops oynuyoruz.
Ops oynuyoruz.
Ops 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 Ops. Kardeşim Ops.
Ops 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 ops.
Critical Ops oynuyoruz yani.
Abi çok laglı.
Niye? İşte bile.
Vallahi çok laglı bende.
Ah oldu. <laughs> Abi ama sende ikili tabanca var. Farka bak. Benimki 2 saatte bir sıkıyor.
Abi sen nesin?
Neydi misin?
Abi silahına baktın.
Ben senin silahına bakmadım.
Baktım.
Bakalım nereye mi Gürkan? Jeremy. Koçi. Oğlum kanal sözlemişim lan. Ya ama taramalı ya.
Pro. Taramalı değil ki. Oha, C4'ü kurmuş. Neredesin?
Bilmem.
Birbirimizi bulup da mı kapışsak?
Yok. Saklandım.
Sen mi? Geliyorum. A'dasın.
Değil mi ağacın değil mi?
Evet. Çünkü B'ye geliyor. Kesin A'da değilsindir. Gördüm seni.
C4 patlayacak bu. Aha bu dümbük yine geldi. <laughs> Arkadaşlar çok iyi vurdum. Mal sıkmadı bile. <laughs>
Abi ben terörist olayım. Ben terörist olayım.
Ya Gürkan çıkma ya.
Oğlum ben terörist olacağım.
Hayır. Hayır. Gürkan geç. Gürkan geç, sebektörden çık.
Ama C4 kurma.
Sebektörden çık. Sana da vof vof sesi çıkıyor.
C4 kurma yok. C4 kurma yok.
Sebektörden çık. Yo var.
Var, yok.
Yo var.
Yok.
Yo var.
Yok.
Yo var.
Neyse tamam gördüm.
Ya ne bakıyorsun lan?
Ya bakma.
Sen bakıyorsun. Lan şimdi siktim seni. Lan şimdi gittim ben.
Gördüm seni.
Hı hı.
Şimdi biraz öleceksin.
Hı hı.
Evet.
Sen ölmezsen ben iyiyim. Kaç dakika video?
Ben B'deyim. Kesin C'de. Arkamızda arkadaşlar. Oha dur.
Gebermedim abi. Hayvana ölmüyor ki. Ulan dünyanın
5 canım kaldı hayvan.
Dünyanın mermisini adama sıktık be.
Hayvan etiymiş, 5 canım kaldı diyoruz. Şimdi bittin oğlum.
Ha, sen gel. Sen bittin lan. B'ye gel adamsın.
B'ye.
Evet lan.
Geliyorum lan.
Gel lan.
Geliyorum lan.
Gel lan.
Geliyorum. Bekle geliyorum.
Hadi B'de seni bekliyorum hadi.
Geldin mi B'ye?
Evet geldim, şu anda bekliyorum seni.
Yemin et.
Evet, yemin ederim.
Pustum diye.
Yo. Pusmadım, öyle açıkta bekliyorum. C4 de kurmuyorum, hadi ne yapacağım?
Lan sus, B'de değilsin.
Yemin ettim. Nasıl B'de olamam?
Gel B. Ha.
Dümbük herif gel buraya.
Sıkma.
Lan! Ya pusma ya.
Pusmadım, ben seni orada sanıyordum.
Oğlum ben sana pusmadım.
Tamam hadi bir daha. Bu sefer sıkmak yok. Başla dediğimizde sıkacağız.
Tamam lan.
Eğer sıkan maldır. Salak. Bu kadar kişinin önünde söylüyorum. Arkadaşlar sıkarsanız mal.
Oğlum o kadar kişi izliyor mu ya? Sanki 1 milyon aboneyiz.
İzliyor tabii. Tabii.
Abi.
Al işte.
A'ya C4 kurdum. Hadi gel.
Şimdi orada pustun.
Tabii oğlum.
Biliyorum abi ben seni.
Bekliyorum çünkü C4 kurdum. Gelince seni vuracağım. Çatışma var. Şu an çatışma açık.
Sıktım, ölmedi hayvan.
Lan vurmadı. <laughs> Vurmadı ki salak.
<laughs>
Kafana bir mermi geldi ama.
Oğlum 5000 liram var lan. Neye bakıyor?
Oğlum gözüme bir şey oluyor lan.
Astas yaptım Gürkan.
Dur dur sen bittin.
Sen bittin lan. Dur.
Sen bittin.
<laughs> Nasıl troll yedi lan?
Nasıl troll lan o? Kesin oradadır dedim. B'ye gel lan yiyorsa.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza işte.
Yiyorsa B'ye gel.
Geliyorum. Ay gördüm seni. Oha taramalısı var. Ve ben onu normal tabancayla vurdum.
Kaç mermi var? Ay kaç can var? Ay yok ya.
Beleş M4 buldum arkadaşlar. <laughs> Şey Gürkan bak tabanca şeyi bırakıyorsun döveceğim seni ha. Puf puf diye ses çıkıyor.
Vallahi geberteceğim ben bu tableti.
Ben seni geberteceğim. Mal mısın? Niye vuruyorsun? Vallahi sen taramalıyla vurmak kolay tabi. Bak ben de vurarım. He, adamda P90 var.
Oha.
Ne yapayım? P90'a ne yapayım? Ulan tabancası seni yeniyorum ve 12 binim var. İstediğim silahı alırım.
12 bin. Benim bile 50 liram var.
55 bin yazıyor değil mi? 5000 değil mi?
Hayır 5 0.
50 lira var. <coughs>
50 bin demedik.
Easy.
50 dedik.
Easy, easy, easy.
50 hangi sayı abicim?
T, E, T, easy, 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 easy. Easy, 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 easy.
İyi demek yok.
Easy, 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 easy. B'ye C4 kurdum lan. Mal. Sen de A'ya gittiğimi sandın değil mi? Mal.
A'ya ben gittim ki. Çoktandır. Neredesin lan şerefsiz?
C4 kurdum. B'de seni bekliyorum.
Ölmedi ya.
Adamda Agus var bir de. Ya Gürkan bak tableti fırlatıyorsun vaf vaf diye ses çıkıyor zaten ben bu mobizenin.
Yok.
Ya abi easy'sin diye oynayamıyorsun diye şekil şuka yapıyorsun yani.
Dur bekle. Ben sana böyle göstermiş oluyorum.
Hı, gel hadi gel. Ne yapacak bana? Göstersen daha iyi yapacağım. Sadece yerini öğreneceğim, geleceğim seni vuracağım. Nereye gittin lan dümbük?
Arkacılık.
Oo kardeş sen oraya pus, ben arkadan geleyim sen vur.
Bedava. Ne diyor? Oyundan çıktı.
Harbi mi?
Harbi.
Çıktıysa sen geri zekalı.
Harbi oğlum harbi.
Lan mal, video gitti işte. Ya al işte ya mal.
Yok lan hala devam ediyor tamam.
Ha, pardon arkadaşlar.
Abi oyundan çıktı birden.
Ya mallık yaptım vallahi arkadaşlar, üzgünüm yani. Bir anlık tepki bende öyle oluyor. Gürkan videoyu iptal ederse Gürkan dayak yiyor.
Bizim vallahi bunu bir yanlış yapın. Kardeş olsaydınız bir yanlış bak bir yanlış.
Tabi oğlum dayak yersin.
Sizi ana avrat küfür etmeye başlar. Yani adı üstünde Yasin Aga. Aga.
Tabi oğlum.
Arkadaşlık mı geliyor? Nereye kurdun oğlum?
Ve oğlum bak ben kendi kurduğum C4 yerlerin adını söylüyorum. Sen söylemiyorsun nerede olduğunu. Şimdi ben A'ya kuracağım.
Nasıl?
B desem ya niye şekil şükür yapıyorsun? Diyorum. Sağ ol.
Lan senin işaret.
<laughs>
Oğlum bir kere de ben terörist olayım ya.
Oğlum terörist olsan ne alakalı oluyor?
Dur şimdi. Spectre'ye geç sen de. Spectre'ye geç.
Tamam. Şimdi ne değişecek abisi? Ama sen de kurduğun C4 yerlerini söyleyeceğim ben.
Spectre'ye geç. Tamam. Tamam. Spectre'ye geç sen de.
Tamam bir geç oldum hadi. Bekle. Spektör. Spektör.
Dur hatta singine bakacağız tamam mı? 3, 2, 1.
Hadi 3 2 1. Mal mısın? Allah'ın sana. <laughs> Tamam hadi sen oldum.
Tövbe.
Hadi lan başla.
Lan.
Boşuna para gitti zaten. Kaç dakika video?
10.
Oha. Tamam. 2-3 dakikaya bitirelim. Bu arada bakarak ol ha. Bakarak ol.
Tamam.
Gürkan kafana GB8 at.
11 dakika oldu dermiş.
GB8 vuracağım. Dersin sen sadece. Hop kardeşim.
Kardeş burayız. 56, 57, 58.
Ne prosun? 2 saattir sana sıkıyordu.
11 dakika oldu.
Ölüyor. Bak ağladı diye C4 kurmuyorum.
Hadi oğlum artık bence videoyu bitirek.
Hayır. Bekle. Zaten senin salaklığın yüzünden videoyu kapattık gibi oldu.
Abi yerimi öğrendin işte.
Nasıl yerini öğrendin?
Yanıma geldin.
Yemin ederim görmedim.
Yemin ettim bak. Eğer arkadaşlık yaparsan seni gebertirim. Yemin et. Kesin aya.
Oğlum niye? Ben belki başka yere kurdum.
Ay.
C4'ü A'ya kurdum mesela şu anda ben.
Ay.
Gel hadi.
Çünkü ben B'deyim. Dermiş.
Gel hadi çık çık baba.
Çık çık baba, çık çık baba.
Öküz gibi parayı harcıyor arkadaşlar. Keşke patlasaydı o.
Abi bence videoyu bitireceğim.
Kaç dakika kaç?
Neredeyse 12 oldu. Hatta oldu bile.
Tamam 13 dakikanı son saniyeleri bitireceğiz.
Evet arkadaşlar. Hadi. Son el.
Hadi tamam son el.
Bunda C4 kurma olmaz.
Hayır olacak.
Olmaz.
Eğlencesi çok iyi Gürkan Bey.
Eğlence budur. Dans et kudur.
Sen kuduruyorsun zaten. Ah.
13 dakikayla olmadı.
HK47. 13 dakika hala olmadı Gürkan. O yüzden bu son el olmuş oluyor. B'ye gel lan. B'de çatışacağız.
Tamam lan.
B borusunda çatışıyoruz.
B borusu.
Evet.
O ne lan?
Şurası.
Ha.
Ama yerimi öğrendim. Öğrenip şuradan gelip beni vurursan sayılmıyor. Çok kötü dayak yersin ya.
B borusu neresiydi lan?
Oğlum sen böyle git. Sonra B'ye gel. B'den öyle dümdüz git. Dursun. Ya Gürkan bana arkacılık yapma ya.
Oğlum ben senin yerini bile bilmiyorum.
Aa bura. Buraya gelecek.
Oram nerede lan ora?
Aha şura şöyle git tamam işte burada. Allah! Bismillah 78 can.
49 hayırdır?
<laughs> Çıkma oğlum bak çıkma işte sinir alacağım.
Tamam 13 dakika oldu oğlum.
13 dakikanın kaç saniyesi?
30.
30. Tamam 14 dakika. Ama sinif aldım boşa gitmesin. Yine B borusundayız.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Son el. Hemen B'ye gel işini bitireyim.
Tamam.
B borusuna gel. Eğer arkacılık yaparsan videoyu kapatacağım.
Tek USP aldım.
Hadi. Hadi gel. Hadi gel.
7 saniye 48 49.
Hadi Ali. Oğlum gel hadi hadi.
Video gelmeyecek video.
Bekliyorum bekliyorum hadi. Hadi lan. Vuramadım. Olmadı. Headshot!
Sniper var lan.
Headshot!
Sniper var oğlum. Tamam.
Tamam hadi videoyu bitiriyoruz artık. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Sen niye bitiriyorsun? Tabii.
Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sakın hastalanmayın. Bay bay.
Bye bye.